Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili koçlar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Arkadaşlar on günlük bir sürece niyet ediyorum. on gün içerisinde sizi neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili koçlar için. Evet, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerine barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Evet, genel enerjileri yorumlamak için üç kart çekeceğim. Değnek ası, ermiş kartı ve tılsım yedilisi. Öncelikle sevgili koçlar, değnekler sizi ateş grubunu temsil ediyor. Burada uzun zamandır işle ilgili, eğitimle ilgili, kariyerle ilgili ya da bir yatırımla ilgili bir düşünceniz var. Bu düşünceniz için doğru zamanı bekliyor olabilirsiniz. Şartların, koşulların iyileşmesini ya da istediğiniz noktaya gelmesini bekliyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bu dönemde bir hareketlilik enerjisi var. Yani bir araştırma yapabilirsiniz, analiz yapabilirsiniz, adım atabilirsiniz. Artık somutları, özür dilerim, soyutları somuta çevirebilirsiniz. Yani burada artık bir şeyler yavaş yavaş şekillenmeye başlayacak bir niyetinizle ilgili, uzun zamandır üzerinde kafa yorduğunuz bir niyetinizle ilgili sevgili koçlar. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bulunduğunuz iş ortamında, bunu çalışan koçlar için söylüyorum. E, şartlar, koşullar istediğiniz gibi değildir. Eski o tadı almıyor olabilirsiniz. Heyecanınız yoktur. Çalışmak istemiyor olabilirsiniz. Hani zoraki bir gidişim var. Şu anda işsiz kalmak istemiyorum. Maddi koşullar yeterli değil. İşimi kaybedemem gibi tedirginliklerle bir e, sabretme süreci içerisinde olabilirsiniz. Bu dönemde bir fırsat yakalayabilirsiniz. Yani bu yeni bir iş fırsatı da olabilir. Ya da bulunduğunuz iş ortamında bir şeyler iyileşme sürecine de girebilir. Çünkü değnekler arkadaşlar hareketliliktir, enerjidir. Yani bir şeyler artık güzel bir şekilde hareketlilik enerjisine geçiyor. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak siz sevgili koçlar için.
Kupa dörtlüsü, yıldız kartı, tılsım sekizlisi, aşıklar, kılıç ikilisi, kılıç şövalyesi, kılıç dörtlüsü ve araba kartı. Şimdi sevgili koçlar, aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Burada bir yolculuk, bir gidiş, bir başlangıç niyetiniz var. Bunu yapıp yapmama konusunda uzun zamandır bir ikilem içerisinde, kararsızlık içerisinde olmuş olabilirsiniz. Bu süreçte çok fazla tabiri caizse size yol gösteren, akıl veren kişi ya da kişiler olmuş olabilir ama siz bu kişileri dinlememişsiniz bile. Kararlılıkla niyetiniz için böyle bir çaba gösterme ve sabretme enerjisi içerisinde olmuşsunuz. Yıldız kartı bize diyor ki bu dönemde bu durumla ilgili artık her şey netleşecek. Ve aşıklar kartı ile beraber de bir tercih yapacaksınız, bir seçim yapacaksınız ve bir gidiş, bir yeni başlangıç enerjisi içerisine gireceksiniz. Bu bir yolculuk olabilir, bir taşınma olabilir. Hayatınızda böyle e, artık sıkıldım, bu durum beni e, tatmin etmiyor ya da artık bu süreç beni sıkıyor dediğiniz durum ya da durumlarla ilgili yeni başlangıç, gidiş ve yolculuk enerjileri var sevgili koçlar. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bulunduğunuz ortamda giderken özellikle de e, hava grubundan İkizler Burcu daha baskın olmakla beraber Kova, Terazi, İkizler Burcu'ndan bir kişiye karşı bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Yani ben sabrettim, sen hep benim üzerime geldin, ben artık gidiyorum ama yaptıklarını da unutmayacağım dediğiniz bir enerji var burada. Evet, mahkeme, kupa kralı, kupası ve kılıç sekizlisi, bir kart daha çekelim, kupa beşlisi. Öncelikle geçmişle bir yüzleşme hesabınız olacak. Yani sizi kıran, sizi üzen, sizi yarı yolda bırakan, belki de sizi aldatan duygusal e, ilişkinizde, ikili ilişkinizde, evliliğinizde bir hesaplaşma var. O içinizdekileri dökeceksiniz dile. Bu içinizdekileri dile dökmek size iyi gelecek. Kendinizi böyle bir çıkmazda hissediyor olabilirsiniz. Evet, bir şeylere sustum ama keşke susmasaydım, keşke dile getirseydim, keşke hesap sorsaydım dediğiniz bir ikili ilişkinizle, evliliğinizle ilgili bir durumdan dolayı yaşayacağınız bir içsel rahatlama var. Yani artık bir yüzleşme, bir hesaplaşma enerjisi var sevgili koçlar. Bir şeyler ortaya çıkabilir, bir şeyler dile gelebilir. Yani illaki bunu bir başkasından öğrenmek değil. Karşınızdaki de size bir şeyleri itiraf edebilir. Kılıç Kralı, Ay kartı, kupa altılısı ve değnek dokuzlusu, bir kart daha çekelim, kupa ikilisi. Evet, burada açık ve net iletişim kuracağınız bir durum var. Özellikle de karşı tarafın bir şeylerin ortaya çıkmasından ya da hissetmeniz neticesinde bir şeyleri dile getirmesi, dökülmesi tabiri caizse. Uzun zamandır bir birlikteliğiniz olabilir. Dediğim gibi bir aile durumu, yani bir evlilik durumu da olabilir. Bir şeyleri dile getirmek sizi de rahatlatacak. Ama mantığınızla hareket edeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Öfkenizle hareket etmeyeceksiniz. Bir kart daha çekelim. İki kart geldi. Evet, bazı şeyler yıkıldı, geri dönüşü olmayacak şekilde diyor kule kartı. Güveniniz gitti, umudunuz gitti, sevginiz bitti belki de. Karşı taraf ne kadar size karşı dürüst olsa da bir şeyleri yeniden düzeltmek için adım atmak isteyecek olsa da siz artık bir şeyleri mantık çerçevesinde bitirmek isteyebilirsiniz. Yani Kılıç Kralı stratejik hareket etmektir, rasyonel olmaktır, akılla hareket etmektir. Burada duygularınızı ikinci planda bırakacağınız bir enerji var sevgili koçlar. Bakalım. Kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili koçlar için. Tılsım beşlisi, değnek şövalyesi, değnek beşlisi ve kılıç onlusu. Burada zor bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Maddi ya da manevi fark etmeksizin. Yani bulunduğunuz iş ortamında huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Bulunduğunuz aile ortamında huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Fikir ayrılığından dolayı ya da bir şeylerde sadece size karşı gelmekle de e, gel, hani geliyorlar da olabilirler. Hani destekten ziyade köstek oldukları durumlarda da yaşıyor olabilirsiniz. Tılsım beşlisi artık bir şeylerden bıktığınızı, gitmek istediğinizi, bu süreçten e, kurtulmak istediğinizi ya da bulunduğunuz ortamdan kurtulmak istediğinizi anlatır bize. Bunun temelinde bir maddi çaresizlik yatıyor olabilir. Yani eğer iş ortamında huzursuz hissediyorsanız bir zorunlu bekleyiş, aile ortamında kendinizi huzursuz hissediyorsanız e, yeni bir yaşama çıkma maliyetine e, katlanmak istemeyeceğiniz olabilir. Yani burada zorlu bir süreç bitiyor. Kendinizi yalnız hissettiğiniz, yalnız bırakıldığınızı düşündüğünüz bir depresif ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Ama bu süreç sizin için bitiyor diyor Kılıç Onlusu bize arkadaşlar. Evet, bakın bir şeylerde adım atmaktan, yeniden başlamaktan korkuyor olabilirsiniz. Yeni başlangıçlar sizi korkutuyor olabilir. Bir kart daha çekelim.
Ama kupa dokuzlusu bize diyor ki hem bu durum bitecek arkadaşlar, hem de su grubundan özellikle de balık enerjisinde bir kişiden alacağınız bir destek olabilir. Akrep, yengeç, balık, balık etkisi daha fazla var. Burada bu kişiden alacağınız bir destek. Bu maddi bir destek de olabilir. Yeni bir başlangıç yapmanız için ya da bir e, manevi destek de olabilir. Yol göstermek, akıl vermek gibi. Burada sıfırdan başlama enerjisi var. Bir korkunuzdan, bir huzursuzluktan kurtulacaksınız. Bir de sevgili koçlar, elinizdekine sıkı sıkıya sarılmışsınız, kaybetmekten korkuyorsunuz. Bir mal kaybınız, bir iş kaybınız olmasından korkuyor olabilirsiniz. Tılsım dörtlüsü bize şunu söyler. Elinizdekine sıkı sıkı sarılmayın. Neyden korkarsanız onu yaşarsınız. Neyi kaybetmekten korkarsanız onu kaybedersiniz. Yani makul düzeyde evet sahip olduklarını için mücadele etmek, onu korumak güzeldir ama bir şeyleri aşırı dozda yapmak ve yeniliğe, değişime direnmek, bir şeyleri için cesaretli olmaktan çekinirseniz o korktuğunuz şeyle sınanabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.